Bu dünyanın mayasıdır merhamet. O sarkaç durdu mu dünya da durur.
Dağların bile çekemediği çileler var. İnsan çekiyor.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde Meryem tüm izleyenleri şok etmeye devam edecek. Gözleri açıldıktan sonra önce Rıfat'a sarılmayarak, sonra evini beğenmeyerek ve en sonunda da yüzüne karşı Rıfat'a onu sevmediğini söyleyerek bunu belli etti. Rıfat bu durum karşısında hayatında ilk defa aşık olmuş birisi olarak çok acı çekecektir ve kendisini gönül dağına atacaktır. Belki ilerleyen bölümlerde Rıfat Meryem'i çok sevdiği için kendi içinde affedecek olsa da kasaba Meryem'e nefretle bakacaktır. Tüm bunlar yaşanırken de amcaoğullarının içinde bulunduğu çaresiz durumu ise Abdullah dedenin yardımıyla atlatacaklardır. Siz Meryem ve Rıfat hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bahsedebilirsiniz. Gönül Dağı dizimizi cumartesi akşamları TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz.